Ne?
Boş ver yani. Bu ne bu? Ne?
Benim tansiyonum nerede ya?
Bu?
Bu ne ya?
Ne bu? Bu ne ya?
Ne bu ne la?
Merhaba sosyaller.
Ve sosyalleşemeyenler.
Şu YouTube'da biz neden içerik üretiyoruz diye bizi sık sık düşüncelere sevk eden cringe videoları izleyeceğiz ve o insanlar adına utanacağız.
Ve binlerce yıllık insanlık tarihi adına şunu diyeceğiz. Allah sizin belanızı versin.
Kalk ya, boş ver. Boş ver yani. Bu ne bu? Ne?
Benim tansiyonum nerede ya?
Yapabiliriz.
Yapacağız.
Yapabiliriz.
Başlamadan önce videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur.
Evet, biz nefesimizi tutup başlıyoruz. Video bittikten sonra iyi misiniz değil misiniz yorumlara yazın. Çünkü iyi olup olmadığınızı merak ediyoruz gerçekten.
Benim çok canım sıkıldı ya.
Ay.
Show your face if someone touches your mat.
Çift olarak niye başarılı olmadığımızı umarım anlamışsındır.
Ne?
O neydi? Aa!
Yani
Kalk. Kalk ya, kalk.
Yazanı gördün mü? Beğenide.
3M yazıyor.
3M yazıyor. Ah be amca ya.
Bunu niye yaptın ya? Bu yani
Biz kedileri seviyoruz ya. Lütfen böyle şeyler yapmayın. Korkuyorum ben.
dışarıda ne kadar normal gibi gözüküyorlar değil mi? Yolda yürüseler falan.
Bilmiyorum, ben artık bunların ekranda yaşadığını düşünüyorum yani.
Evet.
Ya bunu yapıp sonra çıkıp marketten nasıl alışveriş yapılabiliyor mesela?
Merhaba küçük kız.
Hı.
Sana yemek hazırladım. Menüde kim mi var? Menüde sen varsın.
<laughs> Ya bizim aşağı komşuları yapalım mı bunu?
Allah aşkına ya.
<laughs> Gerçekten cringe ama bizim aşağı komşuya hipodrom var aşağıda da. Sol tarafımız stadyum, alt katımız hipodrom.
Tabii Veli Efendi var. Aşağıda yan tarafta da Şükrü Saraçoğlu var.
Yapılabilir. Aşağıdakine yapılabilir. Hani böyle bağırıyor. Apartmana çıkıp falan.
Küçük dilini yutsa da biz de rahat etsek.
Böyle yapabiliriz yani. Abla bir kere hayırdır der misin? Bir kere dedi çocuk, çocuk mu nedir bilmiyorum. Bir kere dedi ya. Niye 80 tane hayırdır diyorsun? Ona takılmışım değil mi ben yani?
Hayırdır kelimesi üzerine içerik üretmek siz hayırdır.
Hayırdır.
Hemen.
Hani bari düzgün yapaydınız geçişi en azından değil mi yani?
Biz niye böyle bir şey yapmadık ya?
Sepet sepet üzüm var, bırak sende gözüm var. Bırak benim olursan dünya hayret sözüm var. Ah Burak.
İyi misin?
Daha iyi olacağım. Daha iyi günlerim olmuştu.
Baş koydum ben seninle mutlu aşk yoluna, aşk yoluna. Olurum kahkahına kaçsan da. Aşıklar anlar benim her halimi sevdiğim.
Sus sus.
Çay güzel.
Çay güzel evet.
Çay çay.
Tarçın da kaçtı, farkında mısın? Konuyu duyunca gelmedi yani.
Simba da odadan çıkmıyor.
<laughs>
Abi sinirlerim bozuldu. Uzaylı gibi çıktı kabine.
Oh.
O neydi lan? Bari birisi yüzümüzü güldürdü en azından.
Bitti. Hoşça kal. Hoşça kal değil. Hoşça kal.
<laughs> Kendime gel.
Kendine gel. Kendine gel. <laughs>
Ben geriye dönersem siz deliye dönersiniz. Kapat.
Sinirlerim.
Ay korkuyorum. Korkuyorum.
Ya oğlum niye?
Ağır çekim de yapmış. Birazdan dubstep'e başlayacak. O derece yani.
Ağlamak istiyorum artık.
Ay.
Gel gel. Hay paçalı donunu senin be. Şiştim yemin ediyorum, üstüm başım yırttım. Cringe sevdalıları.
Şimdiye kadar en az konuştuğumuz video oldu. Yani gerçekten bunlardan sonra biz gözlüğümüz ve gömleğimiz yüzünden sizden özür diliyoruz gerçekten yani.
Yani karnım ağrıdı.
Ya size yemin ederim tarçın bile burada durmadı. Kediler bile durmadı yani burada.
Gitti şuraya bir yere yatıyor hayvancağız.
Şaşırdık aldık, çocuk gitti korktu. Niye bu kadar yırtınıyoruz diye düşündüğümüz cringe videoların, yani başkası adına böyle izleyip kendimiz bir şey gibi utandığımız videoların sonuna geldik.
Evet yani iyi ki sonuna geldik, yoksa ben düşecektim. Yani.
Bu genç yaşımızda tansiyon.
Tansiyonumu kaybettim. O kadar düştü gitti bir yere yani.
Ay neyse.
Neyse sen kapat gidelim hadi.
Bu videoyu beğendiyseniz, yani bu videonun içindekileri beğeniyorsanız bu videoyu da bir beğenin Allah aşkına yani. Bir eliniz bir butona gitsin yani, şunları beğeniyorsunuz ya.
Bir tuş var orada.
Videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açın.
Evet. Evet.
Biz de kedilerin kumunu temizleyip mamalarını verip Netflix açıp uyuyamayacağız çünkü kabus göreceğiz bu hafta.
Uyuyalım.
Haftaya görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Dur dur dur. <laughs> Paşam.
Telefonla başladı ya.
Dur gülerim dur.
Tamam. Yapabiliriz.
Yapacağız.
Yapabiliriz.